Herkese merhaba oyun severler, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta e, Albay Ruffs'ı alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere otuzuncu kademeye geldim. Ve e, Albay Ruffs'ı alıp maxlayacağız arkadaşlar. Şöyle önceki sezondan da kırk tane büyük kutum var biriktirdiğim. Ondan sonra onun haricinde mega kutularım var. E, şu anki sezonda da bayağı bir kutum var. Onun haricinde kupa yolu e, kısmında da kutularım var arkadaşlar. E, bugün e, kutu açacağız. Bol bol kutu açacağız hem de. Şöyle ilk olarak hemen Albay Ruffs'ı bir alalım. Evet, kendisi kromatik Colonel Ruffs. Şöyle bir e, savaşçılar kısmına bir gelelim. En aşağıda, evet. Şöyle hemen hmm, ilk kutumuza bir başlayalım arkadaşlar. Çok kutumuz var. Hızlı olmamız lazım. Yanlışlıkla onu açtım. Şöyle bir mega kutumuzu patlatalım. Ya da mega kutuları şeye saklayalım arkadaşlar. Ee, yıldız gücüne saklayalım. Colette'i de e, max olmamış. Colette geliyor hep. Şöyle altınlarımızı da alalım arkadaşlar. Ya da önceki sezondan devam edelim biraz da. Şöyle ödülümüzü bir basalım. Şunu da hemen basalım. Bakacağım arkadaşlar kaç level oluyor şu an diye. En aşağıya bir inelim. Şöyle hemen bakalım kaç level olacak. Gerçekten çok iyi. Direkt yedi level yaptık. Da e, yıldız gücü varsa direkt onlardan basalım arkadaşlar. Şöyle hemen elli güç puanı, pardon yıldız gücü dedim, kusura bakmayın. Şöyle yüz tane daha var. Bunu da basalım. Burada bir elli daha var. Evet. Bir level daha atladı. sekiz level oldu. Yanlış girdim. Şöyle hemen sekiz level de yapalım. Ve son beş yüz kırk yedi kartımız kaldı arkadaşlar. Onları da hemen çıkartalım. Şöyle bir bakalım aşağılardan başka var mı? Başka yok. Şöyle hemen altınlarımızı alalım arkadaşlar. Şu altınları da alalım. Şunları da alalım. Bugün bol bol kutu açacağız. Gerçekten çok fazla kutum var. Şöyle rozet paketlerini açalım. Edgar'ın, Mortis'in ve Surge'ün e, rozetleri çıktı. yüz tane altın var. Onu da alalım. Önceki sezona bir dönelim arkadaşlar. Burada beş yüz tane altın var. Onu da aldım. Maxlarken lazım olacak. Evet. E, epinlerimize bakalım. Yani bir tek Spiking hoşuma gitti açıkçası. Şuradan bir büyük kutumuzu açalım buradan. Bir tane Colette'i de maxlamışız bu arada.
Şöyle hemen. Yok, Colette maxlanmamış. Az önce çıkmamış. Şöyle hemen bugün umarım, e, başka karakterler de çıkartırız arkadaşlar. Evet. elli dört tane geldi. Gerçekten çok iyi. Aha, bir şey çıktı. Neymiş? Bea'nin aksesuarı ballı şerbet çıktı arkadaşlar. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Hemen devam ediyoruz hızlıca. iki yüz yetmiş sekiz tane oldu. Büyük ihtimal yıldız gücünü çıkartırız arkadaşlar. Çünkü çok fazla kutu var. Evet, kırk bir son, e, yüz kırk üç tane kaldı. yüz on tane. altmış bir daha çıktı. Gerçekten çok iyi. Bakalım maxlandı mı? Tam maxlandı arkadaşlar. Güzel. Hemen maxlayalım. Ondan sonra da, e, yıldız gücü avına başlarız. Evet. Güzel. Şimdi arkadaşlar artık açabiliriz kutularımızı. Ee, Tara'nın aksesuarı çıktı. Gölge desteği. Güzel. Şöyle hemen açalım bir büyük kutu daha. Bir şey çıkmadı buradan. Şöyle daha fazla bir şey yokmuş arkada. Buradan da bir şey çıkmadı. İsterseniz önce, e, geçmiş sezonu bir bitirelim. Hemen dört yüz seksen iki altın iyi oldu. Bir şey çıktı. O Amber. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Hiç beklemiyordum bunu. Güzel. Video gittikçe güzelleşiyor arkadaşlar. Hemen şöyle açalım açalım hızlıca. Şimdi Amber'den de şeyler çıkacak ama o biraz, e, ekmeğimize ortak olacak gibi oldu. Güzel güzel. Böyle hızlıca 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 açalım. Amber geliyor. Bir şey geldi. Bakalım. E, dördüncü roket yıldız gücü geldi Brock'un. Gerçekten çok iyi. Bu sefer bir şey gelmedi. Amber geldi. Albay Ruffs'ın yıldız gücü gelse gerçekten çok iyi olurdu ama daha çok kutumuz var ha, gelir. Şöyle hızlıca açalım. Gene bir şey geldi. O güzel. Yıldız gücünü çıkardık bu arada arkadaşlar. Albay Ruffs yıldız gücü hava üstünlüğü. İkmal kutusuna ekstra bir bomba eklenir ve kutunun hasar gücü bin puan artar. Ayrıca kutu patladığında duvarları da yıkar. Gerçekten güzel oldu. Böyle devam edelim, edelim arkadaşlar. Bakalım başka karakterler çıkarabilecek miyiz? Bakalım çıkmadı. Hızlıca hızlıca açalım. Amber'i de maxlarız belki.
Hemen devam edelim arkadaşlar. Yine bir şey çıktı. Ee, Nita'nın aksesuarı çıktı. Sahte kürk. Ee, ayısına kalkan sağlıyor. Şey çıkmadı. İki yazdığı zaman genelde çıkıyor arkadaşlar. Zaten garanti çıkıyor aslında. Genelde değil. Çünkü başka bir şey yok. Evet. Gene çıkmadı. Gene çıkmadı. Amber'de maxlayacağız sanırım. Gene çıktı. Bu neymiş? E, Surge'ün yıldız gücü. Maksimum etki. Surge'ün temel saldırısı bir duvara isabet ettiğinde ikiye bölünür. Güzel. Gerçekten çok güzel işe yarayan şeyler çıkıyor. iki yüz jeton katlayıcı güzel. Gene bir şey çıktı. Bu neymiş? Brock'un yıldız gücü. Alev. Brock'un saldırısı etrafı yakar. Yanan e, alanda kalan düşmanlar her saniye iki yüz elli hasar görür. Etkisi iki saniye sürer. Güzel. Ama ben büyük ihtimalle dört roket kullanırım arkadaşlar. Şöyle hemen bir e, marketimiz yenilendi. Markete bir bakalım. Yani markette bir şey yok şu an. İlgimizi çekebilecek. Şöyle hemen yeni kısmından e, Tara'nınki çıktı. Bunu biliyoruz. E, bakalım bir Surge'ünki çıktı. Güzel. E, Brock iki tane çıktı Brock'a. Yoktu bende. O da güzel. Nita'ya çıktı. Devam edelim şöyle hızlıca. B'ye çıktı. B'ninki de yoktu. Amber çıktı sıfır olarak. Şöyle hemen Amber'imizi de bir yükseltelim. Amber'i de maxladık sanki. Güzel. Gerçekten çok az kaldı. Yeterli paramız da var. Çok güzel. Hemen devam edelim şöyle arkadaşlar. Amber geldi. Gene bir şey çıktı. Bu neymiş? Darley'nin aksesuarı katranlı varil. Güzel. Şöyle e, mega kutuları saklayacağım arkadaşlar. Şeyler için. Yıldız güçleri için. Evet. Hmm, savaş kutularından pek bir şey çıkmıyor. <clears throat> Hmm, şöyle hemen şunu da açalım. Çok az veriyor savaş kutusundan. yirmi elmasımızı da aldık. Şöyle hemen devam edelim. Yani az kaldı. Zaten açacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Maxlandı mı? Evet, maxlandı. Güzel. Amber'i de maxladık. Video gerçekten çok iyi oldu. Çok karlı bir video oldu. Şöyle hemen bir reddedelim bunu. Amber'in de yıldız gücünü arayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir açalım. üç yüz altmış taş. Geç geç geç. Çıktı bir şey. Amber gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Yıldız gücü Vahşi Alev. Amber aynı anda iki tane yakıt, e, birikintisi oluşturabilir. Bu birikinti, e, bu birikintilerden herhangi birinin yanındayken süper özelliği dolar. Gerçekten çok iyi. İkinci ya da üçüncü kutudan çıkarmamız da çok iyi oldu. Daha fazla şu an, e, açmam bir anlama gelir mi? Bir bakalım. Çünkü Amber'i de çıkardık yani. Sanırım şu an bir şey olmaz. E, ama şöyle bir karakter maxlayalım arkadaşlar. E, o zaman belki yıldız gücü gelebilir. Şöyle hangi karakteri kullanabilirim diye bir bakıyorum. Buradan Edgar'a bir basacağım. Onu da bir dokuz level yapalım. Buradan Tara'ya yükseltemiyoruz. Hemen bir iki tane daha büyük kutu açacağım. Ki biraz para gelsin. Tara'ya da basmak istiyorum çünkü. Bir şey gelmedi. Bakalım. Tamam. Altınımız yeterli. Tara'ya da basalım hemen. Evet. Yani ben bunları şu an karakter, e, ortada bir karakter mevzusu yok arkadaşlar. Büyük ihtimal yani bir sonraki sezona saklasam, yani öyle yapalım. Bir sonraki sezona saklayayım ben bunları. Hiç yoktan sekiz tane kutu, sekiz tane kutudur. Böyle, e, yanlış girdim. Hemen bir tek hesaplaşma girelim hatta. E, ben de ilk kez oynayacağım arkadaşlar. Sıfır kupada max bir karakterle. <laughs> Daha önce hiç oynamadım. Öyle vurabiliyoruz değil mi? Evet. Buradan hemen seni bir alsak. Güzel. Ee, e, şey süper saldırısı gerçekten çok hızlı düşüyor arkadaşlar Meteor. Ve o Meteor'dan, e, çıkan bir şey var arkadaşlar. O da sizin gücünüzü arttırıyor. Şöyle hemen gidelim. Ve Amber'i deneyeceğim bundan sonra arkadaşlar. Güzel. Ben bunu yakın zamanda bir sekiz yüz kupa <laughs> sekiz yüz diyorum. beş yüz kupa yaparım arkadaşlar. Hmm, onu atamayız. Şöyle bir atalım. Yani bir öyle artık. Bunu da alalım arkadaşlar. Karakter neden böyle çok pembe? Yani gerçekten gözümü aldı biraz arkadaşlar. Şunu alalım. Neden alamadım? Allah Allah. Garip. Şimdi o sona kalan nerede? Onu arayıp bulmamız lazım.
Kardeşim çık ortaya. Uğraştırma bizi. Gör. Gel buraya. Ee, bunu da çarptığı zaman Rico'lar, e, Rico'daki gibi mermilerin menzili uzamıyor sanırım. Şöyle hemen aldık. Ha, bu arada epinler de çıkmıştı arkadaşlar. Onlara da bakalım hemen. E, aklıma gelen hangi? O on beş maç kazanınca bin tane jeton veriyor. Gerçekten çok iyi. Bu arada bin taneye yakında jeton katlayıcımız var. Böyle epin hangi karakterlere çıkmıştı? Spike'a çıkmıştı arkadaşlar. Evet. Bu var. Yani. Şimdi epinleri atlayalım arkadaşlar. Epinleri boş verin. Bir de Amber'i denemek istiyorum.
No, seriously, get it checked.
Hemen hızlıca bir Amber'i de deneyelim. Sonra videoyu kapatalım arkadaşlar.
Does anyone have a fire extinguisher?
Bitirelim. Bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ben de böyle nişan alacağım diye şey yapıyorum ya. Amber direkt tutuyor bile. Boşuna gitti biraz orada şeyler. Fail olduk. Şöyle hemen arkasına geçelim. Amber gerçekten e, karşı takımda olduğu zaman beni çok sinir eden bir karakter. Yani gerçekten çok diş yakıyor. Evet, şuradan bir güç arttırıcımızı da alalım. Şöyle birileri var mı? Bakalım. Burada birileri yokmuş. Orada bir Brock gördüm. Yani bunlar zaten şu an büyük ihtimal botlar.
Feel the heat.
Ben de bot gibi oynadım ya. Hemen.
Ignite this!
Hmm, evet. Yıldız gücü bu işe yarıyor arkadaşlar. Ee, bir saniye. Ee, bu özel saldırısını ve aksesuarını da böyle hani yerlere şey döküyordu arkadaşlar. Benzin diyeyim ona. Ee, bu benzin üstünde durduğu zaman e, şeyi tekrar doluyor. Ee, özel yeteneği tekrar doluyor. Şimdi sona kalanı gene arayacağız. Gördüm. Hemen seni bir alalım. Evet, o da öldü. Güzel. Ee, ben bu karakterlerin kupalarını yükseltirim zaten arkadaşlar video dışında. Gerçekten hoşuma giden karakterler. Bol bol kutu açtık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir video oldu.
And the burning Continues.
Ha, burada da kutularımız vardı değil mi? Neyse bunlar dursun ya. Bunlar zaten e, bir zamanı falan yok. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. E, kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve e, video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.